Sırattan incedir sevda köprüsü, Beraber geçelim tut ellerimden. Niyet ak güvercin, Vuslat gökyüzü, Beraber uçalım tut ellerimden. Gönüldeki birlik kalkandır dışa, Aldırma ayazı, Yele, yağışa, Giden ilk bahara, gelecek kışa, beraber göçelim tut ellerimden. Birleşmek üzredir şafakla gurup, korku beklenilmez kapıda durup, ister zehir olsun, isterse şurup, beraber içelim tut ellerimden. Çağır hayallerin en ötesini Yakından duyarsın aşkın sesini Sonsuz mutluluğun penceresini Beraber açalım tut ellerimde Hatırla kaybolan hatıraları Elmastan ışıklı, altından sarı Zaman tortusundan işte onları Beraber seçelim Ellerimde. Şüphe başlangıçtır, karar nihayet. Zamanı zamana etme şikayet. Kaçmak kurtuluştur diyorsan şayet, Beraber kaçalım, tut ellerimde.